Şair Nabi biliyorsunuz Osmanlı zamanında 1678 yıllarında yaşayan, o da peygamber aşığı. Tarihin hangi sayfalarını açarsanız açın bir aşık bulursunuz. Bulmak isteyenler için. Bir aşıklar vardır, binler aşıklar vardır. Yazılan aşıkların haricinde görünmeyen, sessiz ve sedasız bir çılgın gibi Hz. Muhammed'e tutulmuş nice salihler, zatlar vardır. Bunlardan biri Şair Nabi'dir. Şair Nabi 1678 yılında muhterem kardeşlerim o zaman bir kafile ile hac yolculuğuna gidiyor. Hac yolculuğu içerisinde o kafilede devlet erkanları var. Devletin üst gelenleri, paşalar var. Ve Hicaz bölgesine yaklaştıkları zaman o gece Medine-i Münevvere'ye yetişemeyeceklerinden dolayı kafile Hicaz bölgesine istirahata çekiliyor. Muhterem kardeşlerim, Nabi bakar ki kafilede bulunan bir paşa, rivayetlere göre ismi Mehmet Paşa'dır. Muhtemelen farkında olmadan ayaklarını Peygamber Efendimiz yani Medine-i Münevvere'ye doğru uzatıyor, yatıyor. Nabi, bu şair Nabi gördüğü bu mübarek topraklarda bu manzarayı görünce canı sıkılır, bu duruma üzülüyor ve hemen paşanın duyacağı şekilde o anda bir şiir yazıyor. O meşhur şiiri tarihten tarihe bizlere ulaşmıştır. O şiiri şöyledir ki: sakın terki edepten kuy-i mahbibi hudadır bu, nazargâhi ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Muraat edep şartıyla gir Nabi bu dergaha, metaf-ı kutsiyadır bu, segah-ı enbiyadır bu. Manası, edebi terk etmeden sakın, zira burası Allah'ın Habibinin beldesidir. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu. Burası Allahu Teala'nın her zaman nazar ettiği beldedir. Bu bir belde ki Muhammed Mustafa'nın makamıdır. Paşaya söylüyor bunları. Müraat edep şartıyla gir Nabi bu dergaha. Ey Nabi, bu dergaha edep şartlarını gözeterek gir. Burası meleklerin tavaf ettiği yerdir. Metaf-ı kutsiyadır bu. Bu segah-ı enbiyadır bu. Meleklerin ve peygamberlerin toprağının eşiğine yüzünü sürdüğü beldedir, ayağını topla diyor. Bu ifadeleri söylüyor şair Nabi. Bu beyti işiten paşa, tabi o da birden irkiliyor, belki bilerek veya bilmeyerek kendini toparlayınca Ne zaman yazdım diyor sen bu şiiri? Vallahi diyor seni görür görmez kalbime bunlar geldi diyor. Sakın terki edepten kuyi mahvevi hudadır bu. Nazargâh-ı ilahidir, makamı Mustafa'dır. Paşa diyor ne olur diyor, başka kimsenin haberi var mı? Diyor sen ve senden başka kimse haberi yok diyor. Aramızda kalsın, aramızda kalsın diyor. Yarın sabah olunca kafile Medine'ye doğru yol alıyor muhterem kardeşlerim. Kafile sabah ezanına yakın Mescid-i Nebevi'ye yaklaşıyor. Bir de bakarlar ki mescidin minaresinden müezzinler ezandan önce Nabi'nin paşaya okuduğu dizeleri, kıtaları okuyor. Nabi çok şaşırıyor. Paşa ile beraber birden müezzinin yanına gidiyorlar. Nabi büyük bir heyecanla, büyük bir muhabbetle Allah aşkına diyor, söyle diyor. Ezandan önce okudun o kasideyi sana kim söyledi? Kim söyledi diyor. Müezzin diyor ki vallahi diyor bu gece 3 defa Hazreti Peygamber Efendimiz'i rüyamda gördüm diyor. Rüyama geldi. Ümmetimden Nabi adında bir şair diyor, beni ziyarete geliyor. Ezandan önce onu bu şiirlerle karşıla diyor. Onu o muhabbetimden dolayı bu şiirlerle karşıla diyor. Nabi bunu duyunca bir cezbe hali, bir muhabbete geliyor. Onlar öyle sevdiler muhterem kardeşlerim. Rabbim o sevgiyi, o muhabbeti bizlerin de kalbine nakş eylesin. Nakış olanlarla beraber bizleri de haşreylesin inşallah. Ben sohbetimi müminlerin Kabe-i Muazzama'yı tavaf ederken bir dua ediyorlar müminler, inananlar. Yani sizler muhakkak gittiniz ve bu duayı yaptınız. Bu duanın manası çok güzel ve bir derinlik var benim için. O duayla bitirmek istiyorum. Allahümme es'eluke hubbek. Ya Rabbi seni sevmeyi arzuluyorum, sen nasip eyle. Ve hubbe men yuhibbuk. Seni sevenleri sevmeyi arzuluyorum, nasip eyle. Seni sevmeyi ve seni sevenleri de sevmeyi arzuluyorum, nasip eyle. Ve hubbe amelin yukarrini ila hubbek. Senin sevgine yaklaştıracak her işi, her yolu bizlere nasip eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rabbim kabul eylesin inşallah. Gecemiz mübarek olsun.